Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İbrahim babası Âzer'e demişti ki: Sen putları tanrı mı ediniyorsun? Doğrusu ben seni ve kavmini açık bir sapıklık içinde görüyorum. Böylece biz İbrahim'e göklerin ve yerin melekutunu, muhteşem varlıklarını gösteriyorduk ki kesin inananlardan olsun. Üzerine gece bastırınca bir yıldız gördü. Rabbim budur dedi. Yıldız batınca da ben batanları sevmem dedi. Ayı doğarken gördü, Rabbim budur dedi. O da batınca yemin ederim ki Rabbim bana doğru yolu göstermeseydi elbette sapıklığa düşen topluluktan olurdum dedi. Güneşi doğarken görünce Rabbim budur, bu hepsinden büyük dedi. O da batınca dedi ki ey kavmim, ben sizin Allah'a ortak koştuğunuz şeylerden uzağım. Ben yüzümü tamamen gökleri ve yeri yoktan var edene çevirdim ve artık ben asla Allah'a ortak koşanlardan değilim. Kavmi onunla tartışmaya başladı. O da onlara dedi ki, beni doğru yola eriştirdiği halde Allah hakkında benimle mücadele mi ediyorsunuz? Ona ortak koştuklarınızdan hiç korkmuyorum. Ancak Rabbim dilediği şey hariç. Ancak Rabbimin dilediği şey hariç. Rabbim ilmiyle her şeyi kuşatmıştır. Hiç düşünmez misiniz? Hakkında hiçbir delil indirmediği halde siz Allah'a ortak koşmaktan korkmuyorsunuz da ben sizin ortak koştuklarınızdan nasıl korkarım? Eğer bilirseniz söyleyin. Bu iki topluluktan hangisi güven içinde olmaya daha layıktır?